Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün size bir oyun tanıtacağım. Bu oyunun adı Wolf Game ve grafikleri gerçekten çok güzel. E, oyunda bosslar, bosslarla savaşıyorsunuz, yemek toplayabiliyorsunuz, kendinizi geliştiriyorsunuz. Çok küçük bir yerde doğuyorsunuz ve bir anda çok büyük bir yer oluyorsunuz. Ben buraya gerçekten iki günde geldim. Evet arkadaşlar, iki günde geldim. İki günde demeyelim de bir saatini gece oynadım. E, yayınladığım bu saate kadar oynadım yani arkadaşlar bu videoyu. Bu oyunu. Böyle geliştirebiliyorsunuz. Hemen şöyle geliştirebiliyorsunuz. Buradan böyle bunun üzerine basıp oraya gidebiliyorsunuz. E, buradan görevlerden toplayabiliyorsunuz bir şeyler falan filan. Evet. E, oyunun sesini size dinleteyim. Çok güzel gerçekten. Hem kurtların bir sürü grafikleri var savaşta. Ultisini kullandığında acayip güzel ultileri var arkadaşlar. Birbirinden güzel animasyonlu yani aksiyonlu bir oyun bu. Size söyleyeyim. Yemekler toplayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Yemekler toplayabiliyorsunuz. E, böyle savaşarak yiyecek de toplayabilirsiniz. Bin yiyecek. Şu an benim dört yüz altmış üç yiyeceğim var. Siz de şu an görüyor olabilirsiniz. Hem burada bakın bakın şöyle yerler var arkadaşlar. Siz bakın bunları seçebilirsiniz. O kadar güzel yapılmış bir oyun ki arkadaşlar bu yani. Öyle diyeyim size. Burası da galiba bilgilerine göre geliştire geliştirerek açabiliyorsunuz onun şeyleri. Buralara eşya koyuyorsunuz. Tabii ki de. Ee, e, başka bir şey var mı? Hemen size göstereyim. Ee, arkadaşlar tanıtım bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.